Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki geçmiş zamanda bir sübyan muskası yaptırdıysanız ve bunun bozulmasını istiyorsanız bu hazırladığımız vefk uygulamanız yeterlidir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında yakın ve yirmi günlük bir süreçte birçok şeyin düzeldiğini göreceksiniz. Eğer ayrıntılı bilgili işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.